Şimdi
Şunu mu diyorsun? Bir, Mustafa Denizli bırakabilir.
yok, bırakmayacak da.
İki, yönetim seçim kararı alabilir. Üç, sezon Okan Buruk'la noktalanabilir.
Ya
Üç kritik senaryo varmış sabahtaki Mehmet Özcan'ın haberine göre.
şimdi e, Mustafa Hoca'nın ben bırakacağını düşünmüyorum. Yani aldığım izlenim o değil. Yani kafasında böyle bir şey yok bile. Anladığım kadarıyla, hissettiğim kadarıyla. Ee, ama şikayetçi olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şikayetçi olduğu temel konu da senin demin bahsettiğin rekabet işi. Takımda bir rekabet oluşturacak ortam mı bulamıyor. Ha diyeceksin ki ya yapacak bir şey yok. Yani bu göreve gelirken zaten kadro buydu. Ve üzerine de iki tane transfer yapıldı. Burak kaybedildi ama iki tane de transfer yapıldı. E kadro bu. Bunları bilerek hareket etmek lazım mı? Evet tabii. Şimdi Mustafa Hoca benim istediklerim yapılmadı ne yapayım falan dediği zaman ooo derler yani.
Evet.
Hani bir buçuk milyon dolar net para, kadronun ne olduğunu, oyunun ne olduğu belli. Ama bana beş oyuncu sözü verildi. Böyle sözlerle olmuyor. Kimler kimlere ne sözler veriyor.
Durum da bu yani. Evet.
Durumda bu. Ama burada şey, Mustafa Hoca'nın temel şikayeti şu. Çok net olarak söyleyebilirim. dört beş tane Galatasaray seviyesi çok iyi oyuncum var diye düşünüyor. Geri kalanlar Galatasaray seviyesinde değil. Ama işin kötüsü kendilerini Galatasaray seviyesinde zannediyorlar. Ve onları Galatasaray seviyesinde olduklarını anlatabileceğin bir rekabet ortamı yok. O yüzden dedim demin söylediğim rekabet ortamı e, lafı bu Galatasaray açısından önemli.
Galatasaray'a da bağlayalım.